Binali Yıldırım ne vadetmişti, Murat Kurum ne vadediyor? İşte iki ismin karşılaştırması. Yerel seçimler için geri sayım devam ederken özellikle İstanbul'da AK Parti'nin adayı Murat Kurum ile C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu arasındaki rekabet her geçen gün biraz daha kızışıyor. Peki Murat Kurum ne yapmayı vaat ediyor? iki bin on dokuz yılında Binali Yıldırım kaybettiği seçimde neler vaat etmişti? Detaylar haberimizde. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek olan yerel seçimlerde Türkiye'de sonucu en çok merak edilen şehirlerin başında şüphesiz İstanbul geliyor. İstanbul'da hem bağımsız hem de diğer partilerden birçok belediye başkan adayı olmasına rağmen C H P adayı Ekrem İmamoğlu ve AK Parti adayı Murat Kurum, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olma olasılığı en yüksek iki aday olarak öne çıkıyor. Bakanlıktan İ B B adaylığına uzanan yol. otuz bir Mart seçimlerindeki adayların siyasi geçmişine bakılacak olursa, inşaat mühendisi olan ve iki bin on sekiz iki bin yirmi üç yılları arasında Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı olarak görev yapan Kurum, iki bin yirmi üç genel seçimlerinde İstanbul Milletvekili seçildi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından iki bin yirmi dört yerel seçimleri için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için aday gösterildi. İmamoğlu büyük bir sürpriz yapmıştı. İş insanı olan Ekrem İmamoğlu ise, iki bin dokuz yılında C H P Beylikdüzü İlçe Başkanı olmuş ve iki bin on dört yerel seçimlerinde C H P'den Beylikdüzü Belediye Başkanı seçilmişti. İstanbul adaylık sürecine kadar görevine devam etti. Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday gösterildiği iki bin on dokuz yerel seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak on yedi Nisan iki bin on dokuz tarihinde seçimi kazanıp göreve başladı ancak AK Parti'nin itirazları ve Yüksek Seçim Kurulu'nun aldığı kararlar sonucu İstanbul seçimleri iptal edildi. İmamoğlu ise altı Mayıs iki bin on dokuz tarihinde görevden alındı. yirmi üç Haziran'da yenilenen seçimi büyük bir halk desteğiyle kazanan İmamoğlu, yirmi yedi Haziran iki bin on dokuz tarihinde mazbatasını alarak göreve başladı. Binali Yıldırım'ın vaatleri nelerdi? C H P ve AK Parti adaylarının İstanbullular için onlarca vaadi bulunuyor. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'nun AK Partili rakibi Binali Yıldırım, İstanbul için projelerini, aileler, gençler ve İstanbul İstihdam Paketi olarak üç ana başlık altında paylaşmıştı. Binali Yıldırım'ın iki bin on dokuzda en çok dikkat çeken vaatleri arasında, su faturalarına yüzde kırk altı indirim yaptığımız gibi İstanbul'da doğalgaza yüzde on indirim yapacağız.
Dar gelirliye elektrikte seksen, doğalgazda elli lira destek vereceğiz. Su ve doğalgaz abonelerinin daha önce ödediği açman kapama ücreti kaldırılacak. İGDAŞ ve İSKİ'ye olan borçlardan gecikme zammı ve cezası alınmayacak. İspark ilk bir saat için ücretsiz olacak. Her yıl yirmi beş bin engelli aileye belediye kamplarında bir hafta tatil imkanı verilecek. Ev kadınlarının yaptığı el işlerine bin liraya kadar destek verilecek. Yeni evlenen çiftlere de destek verilecek. Her çifte sekiz bin lira düğün yardımı yapılacak, düğünler için belediye sosyal tesisleri kullanılacak. Toplu taşıma öğretmenlere ücretsiz olacak. Üniversite öğrencilerine on gigabayt internet desteği sağlanacak. Tüm öğrencilere müze ve şehir tiyatroları ücretsiz olacak. Amatör spor kulüplerine yüz biner lira destek verilecek. Her yıl yüz bin İstanbulluya iş bulacağız. Bilişim, yazılım, yapay zeka gibi konularda projeleri olan gençlere yüz bin liraya kadar bilişim sermayesi verilecek. elli bin gence yarı zamanlı çalışma imkanı tanınacak, bütçeyi Aile ve Çalışma Bakanlığı karşılayacak. Üniversite öğrencilerine iş öncesi staj imkanları sağlanacak. Ayrıca İstanbul ulaşımı için akıllı kavşaklar, tüneller yapılacak. Evlerin çatılarından güneş enerjisi projesi hayata geçirilecek. Gibi pek çok proje bulunuyordu. Aradan geçen beş yılın ardından AK Parti'nin İstanbul adayı Murat Kurum oldu. Sistem İstanbul adı altında dört ana başlıkta on hedef paylaştı. Kurumun öne çıkan vaatleri ise şöyle. Metrobüs hattı Silivri'ye kadar uzatılacak. Raylı sistem uzunluğunu ilk beş yılda iki katına, iki bin otuz dört yılında ise bin dört kilometreye çıkacak. İspark tarifelerinde yüzde yirmi beş indirime gideceğiz. Taksi sorununu tamamen çözeceğiz, merkezi taksi sistemi getireceğiz. yüz bin sosyal konut üreterek bu konutları çok düşük fiyatlarla kiralayacağız. otuz dokuz ilçemiz faydalanacak. Bu konutlar kesinlikle satılmayacak, kiralanacak. Ülkemizin kaderini değiştirecek deprem dönüşüm hamlesini başlatacağız. beş yılda altı yüz elli bin yatay mimari eksenli konut inşa edeceğiz. İhtiyaç sahibi emeklilerimiz için her ay İstanbul kartlarına iki bin beş yüz Türk Lirası destek ödemesi yapacağız. İlkokul çağındaki çocuklarımız için okullarımızda beslenme desteği vereceğiz. İlkokul öğrencilerine taşımayı tamamen ücretsiz yapacağız. İlk defa evlenecek genç kardeşlerimize elli bin Türk Lirası beyaz eşya yardımı yaparak yanlarında olacağız.
İstanbul'daki sahipsiz üç yüz bin köpek için otuz dokuz ilçede tesisler kurarak sahipsiz hayvanlar rehabilitasyon merkezine gönderilecek. Şu an sıfır dört yaş arası olan annelere verilen ücretsiz taşımayı değiştiriyoruz. Artık yaşı sıfır altı yaşa çıkarıyoruz.